Bugün ayın kaçı ya?
Evet, muayeneden geçtik. Hayırlı olsun.
Bugün ayın kaçı?
Bugün yirmi yedisi.
Evet, yirmi yedi Ağustos'ta.
yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört.
Sadece bunu verdiler. Eskiden böyle kocaman kağıt veriyorlardı. Şimdi kağıt da vermiyorlar.
Evet.
Hiç hafif kusur bile yok.
Bu.
Geçtik. Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Vay be.
Evet, muayeneden geçtik. Hayırlı olsun.
İkinci muayeneye gidiyoruz.
Şimdi Esenyurt'a gidiyoruz.
Esenyurt. Üst üste muayene. Evet, beklemeyelim.
Tamam.
Hadi hayırlı olsun.
Tek sefer.
Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun. Oh maşallah.
Allah. Tamam, evde görüşürüz. Şey yazdım. Diyoruz ha.